Amatör 20 ekranlarından hepinize tekrar merhabalar sevgili futbol severler. Denizli'nin ikinci amatör takımından Mavi Siyah takımın teknik direktörü ve kulüp başkanı Muhsin Kayan ile birlikteyiz. Muhsin Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mavi Siyah takımı ilk olarak sizden bir tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Evet, Mavi Siyahlar Futbol Kulübü 2022 yılında kurulmuş bir kulüp. Şu an hem altyapı 4 kategoride hem de amatör takımda liglere katılan yeni kulüplerimizden bir tanesi. Altyapı kategorisiyle Mehmet abi, Mehmet Bayar ilgileniyor. O 4 kategoride lige kattı takımı. Biz de amatör takımla bu sene sahne alalım dedik.
İnşallah hocam her şey gönlünüzce olur. Hocam biz sizi gerçi yakından tanıyoruz da spor camiasında, Denizli camiasında sizi tanımayanlar olarak bir Muhsin Kayan'ı bir de sizden tanıyabilir miyiz?
İnşallah. Hı. Tabii. 1976 doğumluyum. Denizli'de doğdum. Yaklaşık 10-11 yaşlarında futbol okulundan Emsan Şirinköy'ün altyapısına başladık. Bir 3-4 sene Doğan Demircioğlu, Allah rahmet eylesin, vefat edinceye kadar altyapıdaydık. Çok da iyi bir altyapısı vardı Emsan Şirinköy'ün. Hem A takım düzeyinde büyük abilerimiz hem bizler. Çok iyi eğitimler aldık. Sonrasında Doğan Demircioğlu'nun vefatından sonra kulüp dağıldı. Kulübü komple Belediyespor'a verdiler. Oraya geçtik. Akkonak Spor, Maliye Spor, Konak Spor, bu kulüplerde top oynadık. Sonra 2000 yılında futbol hayatımız bitti. Öğretmen olarak atamamız yapıldı. Ondan sonra döndüğümüzde de antrenörle başladık 2005 yılında. 2005 yılından beri de çeşitli kulüplerde çalışarak yaklaşık 18 yıldır bu camiaya hizmet ediyoruz.
Hocam Mavi Siyah Kulübü kurulum aşaması nasıl oldu? Nasıl kulüp kurmaya karar verdiniz?
Evet, şimdi biz daha önce siz de camiadan yakından biliyorsunuz. Inter Akademi Futbol, Inter Futbol Akademisi buraya getirmiştik. İtalya Inter takımını. Onun altyapısı olarak aslında alıp o bünyede alt yaş gruplarında çalışalım demiştik. Fakat Inter Akademi ile bir sezonluk anlaşmadan sonra ayrılma kararı, karşılıklı ayrılma kararını verdik. Dolayısıyla biz bu kulübü yerel liglerde katalım dedik. Yerel liglerde de önce U11, U12, U13'lerde kattık geçen sene. Şimdi de diğer alt liglerde, alt yaş kategorinde katılıyor. Bu sene de amatör ligde devam edelim istedik. O şekilde devam ediyor.
İnşallah hocam her şey gönlünüzce olur.
İnşallah, inşallah.
Hocam gruplarda belli oldu ve bu sene de ilk defa ikinci amatör lige katılacaksınız.
Evet, belli oldu.
İkinci amatör Fatih Salmansar ligine.
Evet.
Hocam grubu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Grup şöyle, öncelikle ben futbol il temsilciliğini kutluyorum. Çünkü ikinci amatörde playoff durumu olmuyordu. Playoff'lar yoktu. Playoff'un olmasının şöyle bir avantajı oluyor. Bütün kulüpler için söylüyorum. 26 takım içinde. Şimdi çok iyi kadro kuruyorsunuz. Sen de yıllardır bu işin içindesin. Ya bir iki maçta kaza yaşıyorsun. Bir sıkıntı oluyor. Birinci sırada tamamlayamamış olabiliyorsun. Playoff demek alternatif bir müsabaka demek. Dolayısıyla ilk ikide olanları, ikinci sırada olanları da playoff şansı tanımış oldu. Dolayısıyla bu bence iyi bir durum oldu. Önce
En azından ligden kopmamış olacak takımlar.
aynen 6'şer ve 7'şer kişilik zaten takımlar. Gruplarda 6'şer 7'şer takımlı gruplar. Dolayısıyla herkes potanın içinde olmuş olacak. Yani ilk iki sıradaki gruba dahil olabilmek için herkes mücadele etmiş olacak. Dolayısıyla bence yerinde bir karar. Gruba gelirsek de grubun değerlendirmesini, ben grubun güçlü olduğunu düşünüyorum. Yani biz de kendimize göre kadromuzu yaptık ama o gün röportajda Ömer Bey de sormuştu. Ben dedim ki yani 2-3 maç oynamadıktan sonra grupla ilgili işte biz şampiyon oluruz, şunu yaparız, bunu yaparız demek bana havanda su dövmek gibi geliyor.
Çünkü bütün takımlar kapalı kutu şu anda hocam, değil mi?
Hem öyle hem futbol hep klasik bir cümle var ya, sahada oynanır, sahada kazanılır diye. Hakikaten oraya çıkmadıktan sonra kağıt üstünde bu işler olmuyor, olmaz da. Bunun dünya kadar örneği var. Dolayısıyla sahaya çıkıp birkaç maç yaptıktan sonra gruptaki durumumuz belli olur.
Hocam nasıl bir kadro yapısı oluşturdunuz?
Evet.
Gençlerle mi kadro var? Eski tanıdıklardan isimler var mı kadromuzda?
Tabii hemen söyleyeyim. Şu an 18 kişilik kadromuz var. <clears throat> Buraya bir kaleci takviyesi daha olacak. İki oyuncu daha. Dolayısıyla 21 kişilik kadromuzla lige devam edeceğiz. Şu 18 kişilik kadronun içerisinde 9 tane 2000 ve 2007'ye kadar 2000 doğumlu ve 2007 doğumlu arasında 9 tane genç oyuncumuz var. 6 tane tercihli oyuncumuz var. 3 tane de bu 90 ile 93 ile 99 arasındaki yaş gruplarından oluşuyor. Yani aslında 6 tane tercihimiz var ama 9 tane de gencimiz var. Bunu da gözden kaçırmamak lazım. Birbirini tanıyan bu 6 tane tercihli oyuncumuz da hep Denizli camiasına damga vurmuş isimler. Abilik yapan isimler. Bizde de yıllardır beraber olan kişiler ve adeta şey vazifesi gören, yani harç vazifesi gören, gençlerle harç vazifesi gören, takımın uyumunu artıran, Fedakarlık boyutu yüksek olan oyuncularımız. Böyle bir kadromuz var. Gayet iyi bir kadro diye düşünüyorum ben.
Hocam o zaman bir gençlerle büyük yaşlıları karıştırdınız. Yaklaşık bir 24-25 yaş ortalaması bir takımla bu sene liglerde mücadele edeceksiniz.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Hocam Denizli Spor Süper Amatörü, birinci amatörü yakından takip eden bir isim olarak söyleyeyim.
Hı.
Bu sene ligimizi nasıl değerlendiriyorsunuz? Biten bir ligimiz var, birinci amatör ligimiz var. Yani bir futbol adamı olarak sormak istiyorum size.
Evet.
Futbol adamı olarak liglerimizi nasıl değerlendiriyorsunuz bu sene? Birinci amatörümüz bitti, süper amatörümüz devam ediyor.
Ya liglerin kalitesi çok düşük. Liglerin kalitesi çok düşük. Biz de yer aldık kendimize. Yani Şirinköy Spor olarak yer aldık ama yani biz yani ben 2005 yılında antrenörlüğe başladım. Hele o başladığım ilk yıllarda, bu 2006'larda, 2007'lerde Yeni Mahalle Kültür, Gümüşler,
Pamukkale Üniversitesi
Pamukkale Üniversitesi, Şirinköy, yine Mehmet Özsoy Başkan da o dönemler inanılmaz takımlar vardı. Ama takım sayıları neydi? 9'du, 10'du, en fazla 12'ydi. Bu da şöyle artırıyor. Şimdi denizdeki <clears throat> oyuncu havuzu belli.
dar bir kitle.
Dar bir havuz var. Dolayısıyla bu dar havuzun içerisinde süper amatördeki takımların kaliteli olabilmesi için o dar kitlenin o takımlara girmiş olması lazım. O ekibe katılmış olması lazım. Şimdi 20-25 takımlı olduğu zaman süper amatör bu sefer oraya hak etmeyecek oyuncu da maalesef orada olmuş oluyor. Dolayısıyla ligin kalitesi çok düşmüş oluyor. Herhalde yanlış bilmiyorsam ASKF bu anlamda bir adım attı. Her sene geçen sezondan bir 5 takım düştü. Yani 5 takım azaldı. Kademeli olarak düşürmeyi düşünüyor ve herhalde en fazla 14 yapar. Hatta 10 veya 12 yaparsa da çok güzel olur diye düşünüyorum Süper Amatör Ligi.
Ben de 12 olunca sanki biraz daha kalite olacak diye düşünüyorum. Çünkü dar bir oyuncu havuzumuz var hocam.
Tabii.
Çok fazla takımımız var. Ligin kalitesi gerçekten düşmüş oluyor. Hocam şunu da sormak istiyorum. 4 kategoriye katıldık dediniz. Altyapılarda. Şu anda altyapılarda devam eden bir faaliyetlerimiz var mı? Spor okullarımız var mı? Devam ediyor mu?
Evet, Akvadi'de Mehmet abinin önderliğinde, Mehmet Bayar'ın önderliğinde devam ediyor. Hem alt yaş kategorilerinde hem de futbol okulu anlamında elinden gelen çabayı gösteriyor sağ olsun. Yani şey olarak futbol
Hocam 12 ay boyunca katılmak isteyenler Akvadi'de mesela katılabiliyorlar mı?
tabii Mehmet Bayar, Mehmet abimiz ilgileniyor. Onunla iletişime geçebilirler. Bizi de arayabilirler. Biz yönlendirmeyi yapıyoruz. Bu şekilde altyapılarda da devam ediyoruz. Ama tabii bunu biz ilerleyen yıllarda tabii bu işler biliyorsunuz sponsor. Çünkü benim futbol okulu aslında benim değil yani. Birçok böyle bizim gibi artık bu işte tecrübeli statüsünde diyebileceğimiz antrenörlerin aslında söylediği şu var. Futbol okulu yaparken aslında Sponsor bulmak lazım ve bu sponsorlarla beraber ücretsiz yaparak çok geniş bir kitleye hitap etmeniz lazım. Yani şöyle, futbol okulu paralı yapılıyor mu? Yapılıyor. Yapsın mı arkadaşlar? Yapsınlar. Herkesin bir geçim kaynağı var. Ona diyecek bir şey yok. Fakat oyuncu, yani bunu şimdi bazı arkadaşlar eleştirebilir, bazı arkadaşlar olumsuz algılayabilir ama oyuncular kenar mahalleden çıkıyor. Yani biz de yıllarca futbol oynadık. Hep baktığımız zaman kenar mahalle çocuğuyduk. Dolayısıyla oralardan çıkıyor. Oralara yetişmek için de ücretsiz yapmak gerekiyor. Servis tutmak gerekiyor. Çocuklara bedava malzeme vermek gerekiyor. Yemek yedirmek gerekiyor. Bütün bunları yapmak için bir bütçe oluşturulup bunu karşılayacak bir sponsor, karşılayacak sponsor olması lazım.
Kesinlikle.
Bu şekilde olursa sağlıklı bir altyapı olmuş olur. Yoksa lafı güzaf gerisi yani.
Kesinlikle hocam. Denizde altyapıları nasıl değerlendiriyorsunuz hocam? Altyapıları nasıl görüyorsunuz kalitesini?
Şöyle, altyapıyla ilgilenen çok kulübümüz var. Biz bunu arkadaşlarla da, antrenör arkadaşlarla veya başkanlarla oturup muhabbet ettiğimizde bunlar hep konuşulan şeyler. Denizli'de <clears throat> herkesin diline pelesenk olan inanılmaz bir tesis sorunu var. Yani bugün 1 milyonun üstünde nüfusa sahip, inanılmaz genç potansiyeli olan ildeki saha sayısı belli. Bak, Akkonak sahası var, Şirinköy var. Doğan Seyfi bize dahil değil, yani çok aktif kullanamıyoruz.
Amatörlere hizmet etmeyen bir kulüp.
Etmiyor. Onu şunun için söyledim. Eski Bahçelievler yani. Bu sahalar zaten vardı. Ne zaman vardı? 80'lerin sonunda da bu sahalar vardı. 2023'e geldik. Hala bu saydığımız 5 tane saha var. O zaman geçenlerde bir abimizle konuştuk. Muhabbet ediyoruz amatörlerle ilgili. Abim o zaman 80'lerin sonunda toplasam belki 25-30 tane takım var diyor. Şimdi 145 tane takım var. Bir de o kadar yanlış bir dağılım oluyor ki. Şöyle bir şey var. Şimdi ilçeye stat yapılıyor. Yapılsın mı yapılsın. Keşke 2-3 tane yapılsın. İlçedeki takımın stat yapılan yerin kaç tane takım var? Bir tane takım var. Doğru mu?
Kesinlikle.
Burada Akkonak sahasında kaç tane takım kullanıyor? Veya bu merkezdeki 4 tane sahayı kaç tane takım kullanıyor? 100'ün üzerinde takım kullanmış oluyor. Dolayısıyla merkezde de alanlar açılarak ciddi anlamda tesis yapılması lazım. Onlar yapılırsa biz altyapıdan, Denizli'nin altyapısından, futbol okullarından konuşabiliriz. Yoksa hakikaten havanda su dövüyoruz. Yani birbirimizi kandırıyoruz. Altyapı yapıyoruz diyoruz. Altyapımız şöyle diyoruz, böyle diyoruz. O arkadaşlara da birebir de sorduğun zaman çok dertliler. Çünkü tesis yok. Burada vazife tabii devletimize düşüyor. Yani bu işleri yapacak belediyeler, kamu kuruluşları. Çünkü bu tesisler kolay yapılacak şeyler değil. Yani bunu hemen böyle 3 kişi toplansın, tesis yapılsın da olmuyor. Devletin bu anlamda eğilmesi lazım bu durumları. Denizli bu konuda böyle Afyon, Aydın, Antalya hele o tip yerler için çok sığ kaldı. Denizli gibi büyük şehir ve potansiyeli çok yüksek bir yerde Maalesef inanılmaz derecede sıkıntı yaşıyoruz.
Kesinlikle.